300K 500K abone ulaşan yerli YouTuber'ların hepsi oyun oynayarak abone yükseltmiş. Orkun Işıtmak, Murat abi G falan çoğu öyle başlamış. FIFA'yı da ondan önerdim. <laughs> Arden Papazyan'ın abone sayısına bakarsın. Ya oyundan yükselme artık ne kadar geçerli bilmiyorum. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. The Millionaire Fastlane'de de anlatılan şeylerden birisi. Bir yere giriş ne kadar kolaysa orada yükselmek o kadar zordur. Aslında kısmen baktığınızda sallıyorum YouTube, herkes YouTube hesabı açabilir değil mi? Herkes YouTuber olabilir. Sizin ya da herhangi bir insanın, sokakta geçen herhangi bir insanın YouTuber olma şansı var. YouTube hesabı, Google hesabı açıyorsun, kameranı koyuyorsun. Herkesin kamerası var. Kamerayı koydun, merhaba dedin, videoya başladın ve YouTuber olabilirsin. Ya da mesela oyun için bile sırf bakacak olursak, oyun bilgisayarını aldın, PlayStation'ını aldın. Belli çok basit bir yatırım yaptın yani bunlar aşırı pahalı şeyler değil bir işe başlamak için. Giriş yatırımını yaptın, aldın eline gamepad'i başladın. Ama buradaki sıkıntı şu, bir şey ne kadar kolaysa girişi, orada yükselmek o kadar zor oluyor. Çünkü bir sürü kişiyle yarışıyorsun. Orada yükselebilmek için daha farklı bir birey olman gerekiyor. Yani diğerlerinden seni ayıracak bir özelliğin olması gerekiyor. Bunu da elde etmek zor tabii birçok alanda. Sallıyorum işte bu network marketing olayları var ya işte birini getiriyorsun, o birisini getiriyor, o birisini getiriyor, ondan referans, ondan referans falan. Yani şimdi bazı yollara herkes girmiş abi. Artık o yollardan zengin olmak, ki zengin olmaktan kastımız yani milyoner olmaksa falan zor artık. Ya da orada çok farklı bir birey olman lazım dediğim gibi. Şimdi oyun kanalları da artık çok şey ya, herkes yapıyor. Benim artık çok eğlendiren, oyun oynarken çok eğlendiren birisi olmam lazım ki oyun kanalı ya da çok bir şeyi çok farklı yapmam lazım ki çok değişik bir insan olmam lazım ki oyun kanalı olarak başarılı olabileyim. Şu an yaptığım şey mesela şu an yaptığım şey görece rekabetin daha az olduğu bir yer. Ben tabii bunu düşünerek girmedim YouTube'a. Ben zaten YouTube'a girerken YouTuber olma gibi bir fikrim de yoktu. Öylesine eğlencesine yapıyordum ama rekabetin daha düşük olduğu bir yer. Potansiyelin de daha yüksek olduğu bir yer bence. Her ne kadar çoğunuz tersini düşünse de.